Akşama doğru 6:15. Önemli bir ilerleme. Fena sayılmaz. Çok zayıfım. Gün ağarıncaya kadar pek uyuyamadım. Sonra öğleye kadar uykuladım. Ama bu hiç dinlendirici olmadı. Yağmur yağmamıştı. Susuzluktan bitkin düştüm. Ayakta kalabilmek için fazladan bir besin tableti yuttum. Ama susuz pek faydası dokunmadı. Bir defalığına çamurun suyundan birazcık içme cüretini gösterdim. Ama çok fena oldum ve bu beni eskisinden de çok susattı. Klorat küplerini idareli kullanmak zorundaydım. Bu yüzden oksijensizlikten boğulmak üzereyim. Çoğu zaman yürüyemiyor, çamurun üzerinde sadece sürünüyorum. Öğleden sonra 2 civarında bazı geçitleri tanıdığım hissine kapıldım ve cesede ya da iskelete ilk günkü denemelerden bu yana ilk defa bu kadar yaklaştım. Bir defasında çıkmaz bir sokağa saptıysam da çizim ve notlarım sayesinde doğru koridora dönmeyi başardım. Bu notların çok fazla olması sorun yaratıyor. Herhalde kayıt tomarının 1 metrelik kısmını kaplıyor. Çözmek için uzun süre oyalanıyorum. Susuzluk, havasızlık ve aşırı yorgunluktan kafam durmuş gibi yazdıklarımı anlamakta zorlanıyorum. Şu Allah'ın belası yeşil yaratıklar orada durup beni seyretmeye ve dokunaçlarıyla gülmeye devam ediyorlar ve bazen öyle hareketler yapıyorlar ki anlayamadığım korkunç bir şaka yaptıkları hissine kapılıyorum. Asıl tutmam gereken yolu bulduğumda öğleden sonranın 3'üydü. Notlarıma göre daha önce girmediğim bir kapı boşluğu vardı. Sürünerek bu koridora girdiğimde ot bürümüş iskelete doğru dolana dolana yaklaştığımı gördüm. Yol tıpkı ilk defa merkez odaya giderken geçtiğim yol gibi bir tür helezondu. Ne zaman bir yan yola ya da kavşağa rastlasam, ilk yolculuğumda tuttuğum yola en çok benzediğini düşündüğüm yolu seçiyordum. Döne döne korkunç işaretime doğru yaklaştıkça dışarıdaki seyircilerin esrarlı el kol hareketleri ve alaycı sessiz kahkahaları şiddetlendi. Belli ki ilerleyişimde müthiş eğlenceli bir şeyler görüyorlardı. Kuşkusuz karşılarında ne kadar çaresiz kalacağımın farkındaydılar.
Bıraktım, eğlensinler. Çünkü son derece güçsüz düştüğümü bilmekle birlikte bu aşağılık sürüngen sürüsünü yarıp geçmek için alev tabancama ve bol cephaneme güveniyordum. Şu sıra iyice umutlandım. Ama ayağa kalkmak gibi bir niyetim yok. Şimdilik sürünmeye devam etmem ve gücümü insan kertenkelelerle yakında meydana gelecek kapışmaya saklamam daha iyi olacak. Çok yavaş ilerliyordum ve yanlış bir yola sapma ihtimalim yüksekti. Ama yine de döne döne yavaş yavaş kemik hedefime yaklaşıyordum. Umut bana yeni bir güç verdi ve şimdi ağrılarım, susuzluğum ve kıt klorat stoğum için endişelenmeyi bir yana bıraktım. Yaratıklar artık girişe toplanmaktaydılar. Ellerini kollarını sallıyor, hoplayıp zıplıyor ve dokunaçlarıyla gülüyorlardı. Birazdan bütün bir orduyla karşı karşıya kalacağımı düşündüm. Ormandan belki yedek kuvvetler de gelecekti. Şimdi iskeletten sadece birkaç metre mesafedeydim ve huruç edip bu iğrenç yaratıkların sürüsünü yarmadan önce bu notları yazmak için bir süre durdum. Sayılarının çokluğuna rağmen gücümün son zerresiyle onları kaçıracağıma güveniyordum. Çünkü bu tabancanın menzili çok uzun. Sonra yaylanın kenarındaki kuru yosunlara yatıp dinleneceğim ve sabahleyin de ormanın içinde zahmetli bir yolculukla ver elini Terranova. Canlı insanlar ve insan yapısı binaları yeniden görmek beni çok memnun edecek. Bu kuru kafanın dişleri korkunç bir parıltıyla sırıtıyor. Geceye doğru 6:15. Dehşet ve umutsuzluk. Yine yanıldım. Bir önceki girişi denediğimde iskelete biraz daha yaklaştım. Ama ansızın aramıza bir duvar girdi. Bir kere daha yanılmış olmalıyım. 3 gün önce labirentten çıkmak için yaptığım ilk sonuçsuz denemeye başladığım noktaya geri dönmüştüm. Çığlık atıp atmadığımı bilmiyorum. Belki de ses çıkaramayacak kadar kuvvetten düşmüştüm. Dışarıda yeşilimsi şeyler hoplayıp zıplayarak güler ve el kol hareketleri yaparlarken uzun süre çamurda yarı bilinçsiz yattım. Bir süre sonra kendime gelir gibi oldum. Susuzluk, zayıfsızlık ve havasızlık hızla sonumu getiriyordu. Kalan gücümü kullanarak hiçbir şey düşünmeden ve Terranova'ya yapacağım yolculuğu göz önünde almadan elektroliz cihazıma yeni bir klorat küpü koydum. Taze oksijen beni biraz diriltti ve etrafıma daha dikkatle bakmamı sağladı.
Anladığım kadarıyla zavallı Dwight'tan ilk hayal kırıklığına uğradığım anda bulunduğum yere göre biraz daha uzaktaydım. Pek akıllıca olmasa da biraz ileride başka bir koridorda olup olmadığını merak ettim. Umudun gölgesi düşünce yüreğime binbir zahmetle ileri doğru süründüm. Ama birkaç adım sonra önceki denemelerdeki gibi çıkmaz sokakla karşılaştım. Öyleyse yolun sonuna gelmiştim. 3 günde hiçbir yere ulaşamamış ve gücümü tüketmiştim. Çok geçmeden susuzluktan delirirdim ve klorat küplerinin beni dönüşe kadar idare edeceğine artık güvenmiyordum. O Allah'ın belası yaratıkların benimle alay ederken neden girişin civarında toplanmış olduklarını merak etmiyor değildim. Belki bu da oyunun bir parçasıydı. Olmadığını bildikleri bir çıkışa yaklaştığıma beni inandırmak istemiş olmalıydılar. Dwight gibi işi aceleye getirmemeye kararlı olmama karşın uzun süre dayanamayacağım. Dwight'ın sırıtan kafatası, deri giysilerini yutmakta olan bir evcah otunun itelemesiyle biraz önce benden yana döndü. Boş göz çukurlarının yabani bakışları, o Allah'ın belası kertenkelelerin bakışlarından daha korkunç. Boş göz çukurları, ölü, beyaz dişli bu sır dışı iğrenç bir anlam veriyor. Çamurda hiç kıpırdamadan uzanıp elimden geldiğince gücümü koruyacağım. Ardımdan gelenlerin eline geçeceğini ve onları koruyacağını umduğum bu notların yazılması birazdan bitecek. Yazmaya son verdikten sonra uzun bir süre dinleneceğim. Karanlık, bu korkunç yaratıkların beni göremeyeceği kadar koyulaştığında kalan gücümü toplayıp bu tomar duvarını ve arkasındaki koridorun üzerinden dışarıya, ovaya fırlatmaya çalışacağım. Tomarı hoplayıp zıplayan alaycı kuşatmacıların arasına düşmeyeceği sol tarafa doğru fırlatmaya özen göstereceğim. Belki sulu çamura gömülüp ebediyen kaybolur. Belki de etrafa yayılmış otların arasına düşerek en sonunda insanların eline geçer. Bu notlar yok olmaz da birileri tarafından okunacak olursa, umarım insanları sadece bu tuzak konusunda uyarmanın ötesinde işe yarar. Umarım bizim ırkımıza bu ışıldayan kristalleri buldukları yerde bırakmayı öğretir. Onlar sadece Venüs'e ait.
Bizim gezegenimizin onlara gereksinmesi yok. Onları almaya çalışırken kozmosun sırlarına gömülü karanlık ve gizemli bir yasayı çiğnemiş olduğumuza inanıyorum. Hazineleri bu kadar tuhaf bir şekilde koruyan bu sürüngenlerin neler yapmaya muktedir olduğunu, kim bilir hangi büyük kuvvetleri tetikleyebileceğini kim söyleyebilir? Başkalarının bunun bedelini ödediği ve ödeyeceği gibi Dwight'la ben de bu bedeli ödedik. Ama bu tek tük ölümler gelecekteki daha büyük bir dehşetin başlangıcı olabilir. Ve Venüs'e ait olan şeyleri Venüs'e bırakalım. Artık ölüme çok yakınım ve karanlık çöktüğünde bu tomarı fırlatamamaktan korkuyorum. Bunu beceremezsem tomar sanırım bunun ne olduğunu anlayacak olan insan kertenkelelerin eline geçecek. Onlar labirentleri konusunda kimsenin uyarılmasını istemeyecek. Mesajımda kendileri lehine istekler bulunduğunu da bilmeyeceklerdir. Sonum yaklaşırken her şeye karşı daha büyük bir hassasiyet duyuyorum. Kozmik varoluş ölçeğinde hangi türün, onların mı, bizim mi daha üstün olduğumuzu ya da evrensel bir norma daha çok yaklaştığımızı kim söyleyebilir? Son anında seyretmek için demin büyük kristali cebimden çıkardım. Batan günün kızıl ışıkları altında vahşiyane ve tehditkar parlıyor. Hoplayıp zıplayan sürü kristali fark etti ve el kol sallamaları anlayamadığım bir şekilde değişti. Saydam duvarın arkasındaki en yakın nokta yerine niçin giriş yerinde toplandıklarını merak ediyorum. Gittikçe uyuşuyorum. Daha fazla yazamayacağım. Etrafımda her şey dönüyor. Ama bilincim yerinde. Bu şeyi duvarın üzerinden öteye fırlatabilecek miyim? Alacakaranlık iyice koyulaşmış olsa da bu kristal çok fazla ışık saçıyor. Karanlık. Çok zayıfım. Hala gülüyor ve çıkış civarında hoplayıp zıplıyorlar. İşte şimdi de iğrenç ışın meşalelerini yaktılar. Uzaklaşıyorlar mı? Bir ses duyduğumu düşledim. Gökte ışıklar var. Şef Wesley Miller'ın raporu. Grup A, Venüs Kristal Şirketi. Terra Nova, Venüs 6-16.
Virginia, Richmond, Marshall Caddesi 5317'de mukim teknisyenimiz A49, Kenton Stanfield 6. ayın 12'sinde dedektörün gösterdiği bir kristalle ilgili kısa bir yolculuk yapmak üzere sabah erkenden Terra Nova'dan ayrıldı. Ayın 13'ünde veya 14'ünde dönmesi gerekiyordu. 15 akşamı da görünmedi. Bunun üzerine dedektörün gösterdiği rotayı izlemek üzere akşam 8'de keşif uçağı FR-58 komutam altındaki 5 adamla havalandı. Dedektörümüzün ibresi önceden okunmuş olan değerlerden farklı değerler göstermiyordu. Dedektörün ibresini izleyerek ve bütün yolu kuvvetli projektör ışığıyla tarayarak Eryix yaylasına kadar çıktık. 3 ayrı menzilli alev tabancalarımız ve döteryumlu radyasyon silindirlerimiz yerli düşman kuvvetlerini ve tehlikeli ötobur skora topluluklarını dağıtacak güçteydi. Eryix ovası üzerine geldiğimizde yerlilerin ışın meşaleleri olduğunu sandığımız bir takım hareketli ışıklar gördük. Yaklaşmamız üzerine yerliler ormana doğru kaçıştılar. Sayıları 75 ile 100 arasında olmalıydı. Dedektör toplu olarak bulundukları yerde bir kristalin varlığına işaret ediyordu. Bu nokta üzerinde alçaldığımızda ışıklarımız yerde bulunan bazı nesneleri aydınlattı. Evşe otların bürüdüğü bir iskeletle ondan 3 metre kadar ileride bozulmamış bir ceset. Uçağı daha fazla alçalttık. Kanatın bir köşesi görünmeyen bir engele çarparak parçalandı. Yaya olarak cesetlere doğru yaklaşırken bizi fazlasıyla şaşırtan pürüzsüz, görünmez bir engelle karşılaştık. Engeli ellerimizle yoklarken iskeletin yakınlarında bir açıklık bulunduğunu gördük. Açıklığın arkasında odaya benzer bir alan ve iskelete götüren ikinci bir açıklık vardı. Üzerinde giysiler ötobur otlarca yenmiş olan bu cesedin yanı başında şirketin numaralı metal miğferlerinden biri duruyordu. Bu iskelet 2 ay sürecek uzun bir görevle Terra Nova'dan ayrılmış olan teknisyen B9'a Koenig'in bölüğünden Frederick Dwight'a aitti. Bu iskeletle bozulmamış ceset arasında başka bir duvar var gibiydi. Ama biz bu ikinci adamın Stanfield olduğunu kolayca tespit ettik. Sol elinde bir kayıt tomarı, sağ elinde bir kalem vardı ve öyle anlaşılıyordu ki öldüğü sırada yazı yazmaktaydı. Görünürde kristal yoktu ama dedektör Stanfield'ın cesedinin yanında kocaman bir tane olduğunu gösteriyordu.
Stanfield'a ulaşmakta çok zorlandıksa da sonunda başardık. Ceset hala sıcaktı ve yanında sığ çamura batmış büyük bir kristal vardı. Hemen sol elindeki kayıt tomarını inceledik ve bu verilere dayanarak bazı önlemler almaya hazırlandık. Tomarın içeriği bu rapora eklenmiş uzun bir öyküyü oluşturmaktadır. Bu öyküde anlatılanların esas olarak doğru olduğunu gördük ve bulgularımızı açıklamak üzere raporumuzun sonuna ekledik. Anlatılanların son bölümleri bir kafa karışıklığına işaret etmekle birlikte öykü esas itibariyle doğrudur. Stanfield'ın susuzluk, havasızlık, kalp sıkışması ve psikolojik bunalımın ortak etkisiyle ölmüş olduğu açıktı. Maskesi yüzündeydi ve elektroliz cihazında tehlikeli sayılabilecek kadar az klorat küpü bulunmasına karşın oksijen üretmeye devam etmekteydi. Uçağımız tahrip olduğundan bir telsiz mesajı göndererek tamir uçağı FG-7 yıkım ekibi patlayıcı malzemeyle birlikte Anderson'ı çağırdık. Sabaha kadar FH-58 onarıldı ve iki ceset de kristali yanımıza alıp Anderson'ın kumandası altında geri döndük. Dwight'la Stanfield'ı şirketin mezarına gömecek ve kristali dünyaya gidecek ilk yük gemisiyle Chicago'ya göndereceğiz. Daha sonra Stanfield'ın önerisini henüz aklı başındayken raporunun başlangıcında yaptığı öneriyi uygulamaya koyacak ve gezegen halkını tümden silip süpürmeye yetecek kadar askeri birlik getireceğiz. Önümüzde engel kalmayınca hesapsız miktarda kristal elde edeceğiz. Öğleden sonra görünmez binayı da tuzağı da büyük bir dikkatle inceledik. Uzun halatların yardımıyla ölçüp biçtik ve arşivimize koymak üzere planını çıkardık. Yapının tasarımından çok etkilendik. Kullanılan malzemenin kimyasal analizi için numune alacağız. Bu gezegendeki çeşitli kentleri ele geçirirken bütün bu bilgiler çok işimize yarayacak. C tipi elmas uçlu matkaplarımız görünmez malzemeyi delmeye yetti. Şu anda yıkım ekibi yapıyı havaya uçurmak için dinamit doldurmakla meşgul. İşimiz bittiğinde geriye hiçbir şey kalmayacak. Bu bina, hava ve daha başka olası trafikler için belirgin bir tehdit oluşturuyor. Labirentin planı düşünüldüğünde insan yazgısının sadece Dwight'a oynadığı oyuna değil, Stanfield'a oynadığı oyuna da hayıflanmadan edemiyor. İskeletten ikinci cesede ulaşmaya çalışırken sağ tarafta hiçbir geçit bulamadık. Fakat Markheim ilk odada Dwight'tan 4-5 metre, Steinfeld'dan 1,5 metre kadar uzakta bir kapı aralığı buldu. Bu aralığın ötesinde ancak çok sonraları incelediğimiz uzun bir koridor, sağında doğrudan cesede doğru açılan bir başka kapı aralığı vardı.
Stanfield tam arkasındaki yorgunluk ve umutsuzluk nedeniyle gözden kaçırdığı bu açıklığı bulmuş olsaydı 6,5 metre yürümekle dışarı çıkabilirdi.